Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Real Racing 3 oynuyoruz. Real Racing 3 Play Store'da oynaması bedava bir oyun ama App Store'da var mı yok mu onu bilmiyorum. Oyun gerçekten çok güzel bir oyun. Bir NASCAR'a girelim. Yüklenmesini bekleyelim ve ben sizden oyundan bahsedeyim. Oyun çok gerçekçi oyun. Daha dün başladım oyuna. Çok da bağımlılık yapıyor yani. Güzel bir oyun. Oynaması bedava Play Store'da. Girelim oyuna. Ok. Ne oldu buna? Amatöre girelim. Onu yapamadık. Hemen bir yarışa geçelim. Arkadaşlar arabaya istediğiniz desenleri koyabiliyoruz. Şekil oluyor. Ben arabamı mavi beyaz desenler yaptım. Göstereyim şu anda. Şu işte benim arabam bu. Biraz kötü ama güzel gibi. Oyunda kendisi gaz veriyor. Sesini kısalım biraz. Biz sadece tableti yön verip dokunarak fren yapıyoruz. Ben her zaman şu aradan geçip direkt birinciliğe gidiyorum. İçeri doğru kıramayacağım. Ara sıra böyle çakallıklar da yapıyoruz. Oyun çok ciddi, gerçekçi. Seninle geçelim. Hadi bay bay. Dördüncüyüz. 50 kaçla gidiyoruz? 50, 63 ile gidiyoruz. Dedemin arabası bile daha hızlı. Olsun, gelişeceğiz. Seni de geçeceğim. Hadi bay bay. Şimdi ikinciyiz. Şu adamda geçince birinci olacağız ve yarışı hiç kaptırmamaya çalışacağım. Aha, hızlanıyoruz. 78, 83, 85, 89 falan.
Rakip de bayağı bir hırslan çıktı. Geçirmiyor ama çok iyi döndüm. Bayıldım enfes. Kendime şu anda aşık oldum. Burada döner miyim? Anam biraz yanlış yaptık. Oo, rakip farkı açtı. Kötü oldu bu. Yakalayabileceğiz mi? Yarış ne zaman bitiyor bilmiyorum. Aha bitti yarış. Kahretsin, yarış bitti. Yakalayamadık. Olsun, ikinci olduk. Bir yarış daha yapalım. Bu sefer birinci olacağım. Yarış yaparak para kazanıyorum. Oradan da arabaları geliştiriyoruz. Ya da araba satın alıyoruz. Gayet güzel bir oyun. Şu araba var. Bu 33 şey. 33.000. Bende var 28.550. Para biriktirip onu alacağım ya da bunu geliştireceğim. Kararsız kaldım. Aha başlıyoruz. Yine teminkinin aynı yarış. Kahretsin. Ama bu sefer birinci olacağım. Kaçırmayacağım. Hemen şu aradan. Ona bunlar hızlandı. Ama ben yetişeceğim onlara. Bu dönüşte hepsini yakalayacağımı düşünüyorum. Dediğim gibi. Hemen şu aradan. 8. olduk bile. 7. Şu dönüşle de. Oyun çok zevkli. Çok insanın oynayası geliyor. Yavaşladık ya. Geçemezsin.
Kıyasıya. Ama geçti. Ama arayı açtı ya. Yetişirim ama ben. İşte bir şeyler yaparım ben. Çok kıyasıya bir rekabet. Adam izin vermiyor. Ben geçiyorum, o geçiyor, ben geçiyorum. Ama ileridekiler bayağı bir götürdü işi. Bunu geçsem bile onlara nasıl yetişeceğim? Söz konusu o. Rakip de açtı farkı. Yarışın bitmesine az kaldı. Aha, geçiyorum. Ama yarışın bitmesine de az kaldı. Hayır, geçemedim. Kötü oldu. O zaman videomuzun son yarışına da geçelim. Bunu yapmayalım. Hep aynı yarışları sıkıldım. Başka yarış var mı bakacağım. Direkt yarışa mı sokuyor ki? Ha, bunlara geçmek için önce bunları bitirmem lazım. O zaman bu yarışı da yapalım. Yine aynı yarış herhalde. Maksimum 142 basıyormuş. Araba. Şimdi ben burada onları yakalarım. Ana kaza yaptık. Ana kaç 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 kaç. Lastiklere çarptık. Çok kötü oldu bu.
Oğlum salsana beni, ben sana hiç dokunuyor mu? Ha, şimdi hepinizi burada bir geçerim. Hadi bakayım. Yakalan yakalayabilirsiniz. Sen de gel. Çinli. Japon mu ne? Japon bu. Bu ne? Çıkaramadım. Ben de buradan bir sağlayayım. Bu ne? Ukraynalı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ana yanlış yola çıktım. Ana geçti. Ukrayna olsam beni geçmiştin değil mi? Al bakayım gel. Aha Çinli burada. Fishmonk. Fishmonk. Yetişir miyim? Hadi yetişeyim. Bari dördüncü bitireyim yarışı. Yetişeceğim gibi be. Nereye kırıyorsun sen? Bitiş orada. Hayır! Arabada gaza bastı şerefsiz. Evet arkadaşlar, bir videomuzu daha burada bitirelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Farklı başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça